Bir, iki, üç. <laughs> Allah kahretmesin ya. İlkinde hemen benim yenilmem peki. Dur bir tane şöyle yapayım o zaman.
Önce avıma bu çıktı.
Bir de ilk defa burada yemiş olacağım.
<laughs> Ee, güzel mi?
Hmm. Çok kötü değil.
Merak ettim.
Kıtırlığı falan güzel bence. Sevdim yani.
Salatalık mı?
Hı?
Salatalık mı?
Salatalık.
Ne?
Salatalık gibi kıtır. Tadı farklı ama kötü değil yani. Bir, iki, üç. <laughs> Bu sefer iyi gelmiş.
Ya ama çok istiyordum ben.
Bu böyle bir sakız makinesi arkadaşlar. Bakın şimdi bunu burasını. Ve buradan sakız geliyor.
İyi.
Sakız yalnız çok güzel. Şimdi şöyle. Mandalina yer gibi. Hmm, yalnız sakız çok güzel.
İğrenç.
Demin ben kabak yerken iyiydi. <laughs> Çok mu ekşi? <laughs> Herkes kaybettiğinden bir parça yiyecek mutlaka.
Alamayacağım.
Hı?
Alamayacağım.
Neden tabii. Ee, gelelim üçe. Duru'nun görevi başarılı. Görüyorsunuz şu parçasını yedi. Hı, ben bu arada sakızı çıkartayım.
Tam nokta seçeceğim.
Üç.
Ya.
<laughs> Çok iyi. Çubuk kraker çıktı arkadaşlar. Bunu kafasını bilerek kesmiştim ben öncesinde. Bu patlıcan. Sığmadığı için kesmiştim. Şimdi bunu da nasıl yapalım biliyor musun? <laughs> Ben de bundan alayım.
Güzel.
Gerçekten mi? O kadar yani.
Hı hı.
Hmm, şaşırdım.
Güzel.
Beğenmedi mi? O kadar mı kötü? <laughs>
İçine baka baka yiyorsun.
Demin sen yerken iyi de. Yemeyeceğim mi? O zaman bunu da ben kazandım sayarız. Tamam o zaman.
Çok kötü.
Hmm, ben benim genelde altıncı isim kuvvetli ama bakalım. bir, iki, üç.
<laughs>
Bu sefer kötü hissetmişim.
Hı.
Bana da dolmalık biber çıkmış.
Bunu çek. Bakın.
Hmm, büyükmüş bir de.
Oy.
Yani dolmalık biber çok kötü bir şey değil tabii ki. Normal biberle aynı.
Acı mı?
Hayır değil. Normal dolmalık biber. Ama tabii ki onu yemek varken <laughs> bu yenmiyor.
Ben sen yerken en çok sakız canım çekti.
Sakız güzel ama ne bileyim tatlı yani. Onun yanında daha güzel şeyler de var. Ve üç iki bir diyelim açalım.
Bakayım, bakayım.
<laughs> Bu senin demiştik değil mi?
Oo. <laughs> Evet.
Al o zaman sen bunu. Attım.
Ben onun tadını çok merak ediyorum.
İstersen bakarsın sen. Bakayım.
Bu da böyle. Aha.
Şey gibi.
Hı.
Hmm, lahanayı andırıyor birazcık. Lahana da çiğ güzel oluyor ya, kıtır kıtır.
Aha.
Bunda da bir kıtırlık var. Bence gayet güzel.
Bugün çok şanslıyım.
Genelde bana çıktı değil mi kötüler?
<laughs> Evet. Sana ne çıktı? Güzel. Sakız çıktı başka.
Sakız çıktı. Çubuk kraker çıktı.
Hı, başka çıkmadı.
Gerisi hep sendeydi.
Bakayım onun tadına.
Hmm, bakıyorum. Merak ettin değil mi? Kıtır kıtır.
Hı hı.
Vallahi güzel, ben yerim. Nasıl? Sevmedin mi?
Çok kötü değil ama sevmedim çok. Bir şey gibi ama ne gibi anlamadım.
Ne?
Anlayamadım.
Lahanaya benziyor bence işte.
Lahana neydi onu unuttum.
Hani böyle kocaman oluyor. Salataya da koyuyor. Sarmasını da yapıyor annem.
Lahana.
Hatırlamadın mı?
Hayır.
Neyse. Ama güzel yani. <clears throat>
Bir cipsleri onu yiyorum.
Uzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
<laughs> Evet.
<laughs> Bence güzel bir video oldu. Böyle değişik değişik tarzda video çekelim.
Mısırımız kaldı.
Bunların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza <laughs> abone olmayı unutmayın.
<laughs> Olmayı, <laughs> like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.